İyi akşamlar değerli spor severler. Hentbol'de kadın A milli takımımız ikinci maçında Avrupa Şampiyonası'nda değerli spor severler Türkiye'de Danimarka'ya kırk bir yirmi dört mağlup oldu. Milli takımımız bundan önce de Macaristan'a deplasmanda kırk üç otuz mağlup olmuştu. Değerli spor severler, G iki grubunda yer alan hentbol kadın milli takımımız bundan sonraki maçları şöyle. dört beş Mart tarihlerinde Türkiye'de Çekya ile oynarken yedi sekiz Mart tarihinde bu maçın rövanşı Çekya'da oynanacak. sekiz dokuz Nisan iki bin yirmi altıda Macaristan'la rövanş maçı yapıyoruz Türkiye'de ve on bir on iki Nisan iki bin yirmi altıda da Danimarka ile karşılaşıyoruz ve böylelikle grup maçları sona ermiş olacak. Değerli spor severler, A Milli Hentbol Kadın Milli Takımımıza bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.